Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin 91. bölümüne özel yeni kamera arkası resimlerimiz yine Gözde Kansu tarafından kendi hesabında paylaşıldı. Sizler Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun, Mert Ramazan Demir ve diğer oyuncularımızın sete ait olan özel kamera arkası videolarının paylaşıldığını, Afra Saraçoğlu'nun köpeği Nagiş'in de Gözde Kansu tarafından sette nasıl oynatıldığını ve öpüldüğünü görüyorsunuz. Lütfen bu video ve resimlerle ilgili kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin 91. bölümünde de Ferit ve Seyran'ın çok büyük bir zorlu mücadele vereceğini, hastaneye kaldırılacaklarını göreceksiniz. Yeni bölümle ilgili en detaylı bilgileri yine sizlerle paylaşacağım. Yalı Çapkını dizisinin final yapacağına dair de çok sayıda paylaşımlar var. Lakin şu anlık final kararı alınmadı. Yine sizler için özel paylaşımlar yapacağız. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.